Bu değil. Bu değil. Ben farklı bir şey istiyorum. Bu da değil. Bunlar herkes yapıyor. Bu hiç değil. Bu sıradan. Değil. Hiçbir işe yaramaz. Bunlar bir şey değil. Bunlar sıradan. Beni anlamıyorsunuz. Bu değil. Daha farklı. Daha güzel. Çağ atlatacak bir şey. İnsanlar mutlu olsun. Onu istiyorum. İnsanların daha mutlu yaşayabileceği, güzel yaşayabileceği farklı bir şey istiyorum. Bunlar hiçbiri değil. İşte bu.
Dünya inşaat sektörü yeni bir çağa giriyor.